Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Cami-i Sagir'den yine Efendimiz Aleyhisselam Ahlisu a'malakum lillah. İbadet ve taatınızı yalnız Allah'ın emri için yapın. Yani Allah emrettiği için yapın. Fe innallaha la yakbelu, Allah'ın emri için olmayan amel illa ma halusa lehu, kesinlikle Cenab-ı Hak o ameli kabul etmez. Demek ki biz ibadet-ü taatımızı Allah emrettiği için yapıyoruz. Karşılığında şart koşup da cennet istiyoruz diye böyle bir hakkımız yoktur. Cennet Allah'ın ikramıdır müminler için. Bizim amelimiz, ibadetimiz geçmiş nimetlerin şükrü Allah'ın emri olduğu için yapıyoruz. Gelecek mükafatlar ise Allah'ın ikramıdır. Öyleyse amellerimizi sadece Allah emrettiği için yapıyoruz. Resulullah'ın sünneti dahi yine Allah'ın Efendimiz sünnetinden razı olduğu için yapıyoruz. Bu kadar. Karşılığında bir şey istemiyoruz. İnnel abde idâ salla fil alaniyeti fe ahsene ve salla fis sirri fe ahsene. Farz namazda, daha doğrusu farz olan amellerde riya girmez. Açıktan da yapsan güzeldir. Hafi gizli olarak yapsan yine güzeldir. Allah-u Teala hâzâ abdi hakkan. Cenab-ı Allah hakka ki bu benim kulumdur buyurur. Demek ki kesin bir kul namazını gerek alenen gerekse sırren eda eylediği esnada adab-ı erkanını sünen-i seniyeye tevfik eder ise, eğer sünnete uygun bir şekilde yapar ise, yani Hazreti Peygamber sünnetine uygun olarak yapar ise, Cenab-ı Hak evet diyor ki bu benim kulumdur der. Niye? Çünkü sünnet üzerine onu yaptığı için. Evet, Hazreti Peygamber'in sünnetine uygun olarak yaparsa Allah şahitlik yapar ona, onun lehine şahitlik yapar. Der ki işte benim gerçek kulum, benim hakiki kulum budur.
Evet, yine başka bir hadiste, yani Cami-i Sagir'de Efendimiz diyor ki İnne sıdka yehdilel bir. Doğruluk imanın gereğidir, müminin sıfatıdır. Doğruluk insanı hayra sevk eder. Ve innel birre yehdilel cennet. Hayır da insan cennete sevk eder. Ve inne racule le yasduku hatta yektube indallahi sıddıkan. Bir adam doğru konuşa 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 sıddık makamına vardırır o doğruluk. Ve innel kezibe, yalan ise yehdilel fucur, zulme ne yapar? İnsanı sürükler. Ve innel fucure, zulüm ise yehdilel nar, cehenneme. Ve inne racule le yekzibu. Bir adam yalan konuştuğu zaman o yalana devam ederse hatta yuktebe indallahi kezzaben, ta Museyleme Kezzab'a arkadaş olana kadar. Cenab-ı Hak imanımızın gereği olan sıdık bize nasip etsin. Küfrün gereği olan yalanı beni ve bütün ehl iman kardeşlerimi korusun ve muhafaza buyursun. Şimdi <clears throat> diyor ki bir kelam-ı kibarda Et-turuku ilallahi bi adedi enfasil halaik. Allah'a giden yollar mahlukatın nefesleri sayısı kadardır. Yani çok yollar gider Allah'a doğru. Yani Allah'a kavuşturacak yollar çoktur. Ama o yolların en muzeci ve hulasası ve özeti ikidir. Bir, aciz yoluyla, yani aciz sıfatıyla Allah'a ulaşmak. İki, aşk sıfatıyla. Aciz de aşk gibi Allah'a götüren yollardan biridir. Fakat aciz yolu aşktan daha kısa ve daha selametlidir. Anlıyoruz ki Allah'ın en sevdiği Allah'a ulaştıracak yol daima insan acizini bilirsen. Zengin misin? Acizini bil. Alim misin? Acizini bil. Güçlü müsün? Acizini bil. Fakir misin? Acizini bil. Yani hangi sıfatta olursan ol, acizini bil. Bütün peygamberler Allah'a karşı, Allah'ın azametine karşı acizini itiraf etmişler ve Cenab-ı Hak onlara binlerce sonsuz kemalat kapılar açmış. Evliyalar da hakeza. Ama bazılar da aşk yoluyla. Aşk güzeldir ama vartalıdır. Bazen aşk yolu insanın değişik vartalara sevk eder, kavuşturmaya da bilir. Yani aşk, aciz yolu gibi selametli ve sağlam bir yol değildir.
Ehl-i sülük tarik-ı hafada, ehli sülük yani o yola sülük eden, aşk yoluna sülük eden veyahut da aciz yola sülük edenler tarik-ı hafada yani gizli evradı çeken tarik-ı hafada yani Nakşi tarikatından lataifi aşere üzerine ne yapmışlar? Allah'a vusul olmak, Allah'a kavuşmak istemişler. Tarik-i Ceher'de, Şah-ı Geylan'ın tarikatında nüfus-u seb'a üzerine sülük etmişlerdir. Nüfus-u seb'a. Bu fakir, üstad kendi nefsini söylüyor, kastediyor. Diyor ki bu fakir aciz, bu fakir aciz ise dört hatveden ibaret, dört hatveden ibaret hem kısa hem kolay bir tarik, bir yol Kur'an'ın feyzinden istifade etmiştir. Yani ehli hafa, evet, 10 latife aşere ile Allah'a kavuşmak istemişler. Ehli cehil ise nüfusu seb'a ile. Ama ben ise diyor dört hatva ile. O dört hatva nedir? Üstad nereden getirmiş? Birinci hatva şudur. فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Tam bu ayete mukabil وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي. Burada فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Ey iman eden mümin, şeriatın kurallarına uyarsan, Efendimiz sünnetine ittiba edersen, bütün salih amelleri sadece ve sadece ona verirsin. Ve hiçbir güzellik, bir iyilik kendine almazsın. Ve hiçbir zaman nefsini asla ve kat'a medhe layık görmezsin. Tam tersine belki nefsini daima hudda, daima adu, daima hilekar görürsün. Ve bu şekilde bu birinci hatvadır. Birinci hatva yaşadın mı diğer üç hatva da kolaydır. Allah'ım nefsini temize çıkaran insanlardan eyleme. Allah'ım düşmana karşı Nasıl bir asker daima teyakkuz halindeyse bizi de nefsimize karşı daima teyakkuz olan müminlerden eyle. İkinci hatve, tabii ki bu dersten sonra inşallah o latife-i aşere nüfus sab'ayı anlatacağım. İkinci hatveyi وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَهُمْ أَنْفُسَهُمْ. وَلَا تَكُونُوا olmayın. Kellezîne o kimseler gibi ki Nasullah Allah'ı unuttular. Tövbe ya Rabbi. Feensahum enfusahum. Feensahum enfusahum. Evet siz evet ve la tekunu kellezîne nasullâhe Allah'ı unutanlardan olmayın. Feensahum enfusahum. Onlar ne yaptılar? Unuttular. Onlara unutturuldu. Ney? Enfusahum. Ne demek? Yani demek ki bir insan nefsini unutursa, Rabbinle daima baş başa kalırsa o ikinci hatvedir. Eğer nefsinden dolayı Rabbini unutursa vay onun haline. Ya Rabbi nefsimizi bizimle Rabbimiz arasında perde eyleme. Ya Rabbi nefsini unutup daima Rabbini tefekkür eden müminlerden eyle. Üçüncü hatvesi nedir? Ma asabeke min hasenetin fe min Allah ve ma asabeke min seyyiyetin fe min nefsik. Üçüncü hatve budur. Evet, bir güzellik ma asabeke, bir güzellik sana isabet ettiği zaman, yani bir iyiliğe, bir güzelliğe vesile olduğun zaman de ki bu Allah'tandır. Bu bana ait değildir. Ve ma asabeke min seyyiyetin, bir kötülük, bir kötülüğe vesile oldun veya bir kötülük senden dolayı ortaya çıkarsa de ki femin nefsik, bu da benim nefsimdendir. Yani iyilik Allah'a ver, kötülük nefsine ver. O zaman üçüncü hatveyi yaşamış oldun. En kısa yoldan Allah'a ulaşmanın çareleri. Dördüncü hatve nedir? Dördüncü hatveyi kullu şeyin halikun illa veceh. Her şey fanidir. Ama Allah'ın zatı fani değildir. Allah'ın zatı fani olmadığı gibi Allah adına yapılan bütün salih ameller de Allah adına fani değildir. Ama o salih amellere sahip çıkarsan, desen ki bu salih amel benim mülkümdür desen, onlar da boş boşuna gider. Öyleyse Mülkün sahibi dura dura o mülke sahiplenmek ancak hamakattir. O zaman bütün salih ameller Allah'a aittir. Sahibi Allah'tır. Ben neyin sahibiyim? Nefis itibariyle ben sadece kötülük amelin sahibiyim. İyi amelin sahibi değilim. O zaman dördüncü hatveyi de evet kazanmış oldun. Bu şekilde Cenab-ı Hak bu dört hatveyi güzelce okuyup, anlayıp, itikad edip yaşayan müminlerden eyle. Bizi de bu dört hatve üzerine Üstadımız Bediüzzaman'la beraber Cenab-ı Hak haşir neşir eylesin. Birinci hatvenin izahı, ikinci hatve inşallah daha sonra okuyacağız. Dersin uzunu insanları melele sokar. İnsanlar böyle bıkmadan kısa bir şekilde dinleyip istifade etmesi daha iyidir. Onun için kısa kesiyorum. Cenab-ı Hak bu kutsi derslerden nasibimizi kesmesin. Bu dersleri bize şefaatçi eylesin. Geçmiş günahlarımızı kefaret eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.